Dondurma mı istiyorsun Mavi? Dondurma mı istiyorsun kızım? Al. Sıkı tut. Ye. Dondurma. Evet.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel bir video getirdik. Biliyorum çok merak ediyorsunuz. Mavi'nin sağlık durumuyla ilgili herkes mesaj atıyor ve herkes onun nasıl olduğunu bilmek istiyor. Söyleyebiliriz ki arkadaşlar, artık 2 haftadır sizlerin yeni duyduğunuza rağmen lakin o daha 2 haftadır ki hastalığı belliydi ve artık tedaviye başlamış. 2 haftadır tedavileri gidiyor, devam ediyor. Çok ünlü bir hastanede tedavi alıyor ve Mavi'nin sağlık durumu iyi.